Alev, o günden beri bize uğramadın. Aramamışsın da annemi.
Evet, sinirliyim çünkü.
Alev, bu kadar derdimin arasında bir de sizinle mi uğraşayım Allah aşkına?
Uğraşma. Annem seninle gayet iyi geçiniyor zaten.
Alevciğim, bak yaşlı kadın çok üzülüyor. Küçüksün sen, niye böyle yapıyorsun? Bir ara bir sor, bir şeye ihtiyacın var mı de.
Ay çünkü aradığım an laf sokacak ve sinirimi bozacak. Sen niye bu kadar gerginsin? Ne oldu?
Konu ben değilim Alev. Konuyu saptırma. Lütfen annemle olan bu dargınlığına bir son ver. Ve bize uğra, rica ediyorum.
İyi tamam.
Tamam mı? Ya Alev, ben bir de size üzülmek istemiyorum lütfen.
Üzülecek bir şey yok, tamam dedim.
İnanıyorum. İyi hadi. Çıkıyorum ben. İşe gitmeden bir 5 dakika uğra lütfen anneme.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Güle güle.
Ve Kadir Dede çocuklarını kabul etmiyor. Onların işte başkasından olduğunu söylüyor. O zaman bunu ispatlasın diyor. Kadir Dede 82 yaşında.
Abla, hala bulunmadı mı bu katil?
Ha. Yok ayol. Asıl bu kadını içeri atmalılar bence. Allah'ın cezası, çok yalancı.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Oo Sönmez Hanım. Bakıyorum tahtınıza kurulmuşsunuz.
Ben de bakıyorum bir annen olduğunu hatırlamışsın.
Ya işlerim vardı öyle, yoğundu biraz da gelip gidemedim.
Eminim öyledir. Kızım ben bilmez miyim senin ne inat olduğunu?
Anne ben buraya tartışmaya gelmedim. Seni görüp işe gideceğim.
Peki sana bir kahve söyleyeyim, Sevilay yapsın.
Yok yok, zaten geç kaldım. Hiç içmeyeyim şimdi kahve.
Ha, dünyayı kurtarıyorsun değil mi?
İşime de saygın yok. O da cepte. <clears throat> Ya bu Kayhan ne kadar iğrenç bir insan çıktı. Kıvılcım'la evliyken de böyle miydi?
Yok. Sonradan sapıttı.
Aman neyse bize uzak olsun da. Kızım kurtuldu diye sevin, hiç üzülme.
Ben torunuma üzülüyorum zaten.
Doğa'ya mı?
Evet.
Doğa cin gibi kız ya. Hayatta kendini ezdirmez o.
İnşallah.
Neyse hadi ben kaçayım, işler beni bekler.
Ay çıkmadan şunu bir geçsene. Kaç gündür aynı yerdeyim.
Aman anne, ben onunla hiç uğraşamam. Çimen gelince söyle o yapsın. Hadi bay bay, görüşürüz.
Yaralı parmağı işemez.